Destekleyenlere çok çok teşekkür ederim. Çok büyük destek vardı. Çok mutlu oldum destekten. Ben dünyanın en iyi insanı mıyım? Tabii ki hayır. Kusursuz muyum? Tabii ki hayır. Suç işledim mi? Tabii ki hayır. Devlet çağırırsa nerede olursak oluruz, hemen gelirim. Verilemeyecek hesabımız yok. Biz başkaları gibi gelmemezlik yapmayız. Bu ülke bizim. Şampiyon olana kadar da çalışmaya devam edeceğiz. Tekrar herkese çok teşekkür ederim.
Başkanım, taraftarın başkanına sahip çıkması nasıl hisler uyandırdı size?
İyi ki varsınız. Yani çok güzel hisler uyandırdı. Ömrüm boyunca unutmayacağım hisler uyandırdı. İnşallah da onları şampiyon yapacağız. Biz şampiyon olacağız, onları da çok mutlu edeceğiz inşallah. Ben ve arkadaşlarım. Şampiyon olana kadar hiç pes etmeyeceğiz. Sonuna kadar çalışacağız ve taraftarımızı da inşallah çok mutlu edeceğiz.
Başkanım akşam
Camianın da büyük desteği vardı başkanım.
Evet, sağ olsun, çok vardı. Hepsinin farkındayız. Sağ olsunlar, çok sağ olsunlar. Sağ olun.
havaalanında karşılanma, bugün tribüne gidişiniz, hisleriniz ne, duygularınız ne, onu öğrenebilir miyim?
Yani biraz önce söylediğim gibi iyi ki bu büyük camianın bir parçasıyım. Benim hayatımdaki en büyük gurur, en büyük onur bu kulübün başkanı olmak. Çok güzel bir ekibimiz var, çok güzel bir takımımız var. Oyuncuları gördünüz. Geldiler, ben aşağı indim, taraftarı gördünüz. Bizim artık şampiyon olmaktan başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Onu da olacağız. Kenetlen
Başkanım, tribünde gözlerinizin dolduğunu gösterdi televizyonda yakın. Şu anda da öyle.
gösterdi mi? <laughs> Ben biraz duygusal bir adamım.
Dün akşam da aynı manzara göründü.
Evet, evet. Çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizler de iyi ki varsınız. Sağ olun. Çok sağ olun.